Şimdi Edgar alacağım. Mega kutu açacağız. Umudum yok aslında. Şöyle bakmadım kaç yazdığını ama hiçbir şey çıkmayacak.
Abi sakin o adamın yanında karı oldu. Ha?
Dedim ben zaten çıkmadı. Ben de uğursuzum arkadaşlar bu arada.
Var ama yakışmayacak mı?
Yeni videomuz zaten gelecek.
Allah bu var. Ha bu var ya. Bu var ya.
Arkadaşlar 5 tane.
İyi
Ekmek yemek
Bu var ya.
Evet, şimdi başka şeyimize gidiyoruz. Görevler var orada. Bir şeyler oluyor.
Kapatacağız.
Niye? Benim doğrusunu konuşuyor.
Hiçbir şey çekmedi. Çok üzgünüm.
Ya değil ki.
Ama size söz çıkartacağım, söz.
Murat fırçayı kırdı aldı önce. Parmak parmak ne oluyor?
Mega kutuyu açalım lütfen.
Hiç fırçası kırdı rahmetli çalıştıramadı.
Peki mega kutu ne zaman geliyor arkadaşlar?
Yok baktım fırça kırdı.
8 bitten sonra.
Ondan sonra
Emre'den mi sonra yoksa?
Murat'ı koydum bardak şöyle.
Bakalım hemen.
Ben söyleyeceğim dedim orada
Ya girmemiş arkadaşlar. Hemen şuraya.
Koydum şuna bir parmak açsana.
Görevlerine girelim.
Ben atmayayım.
Onlarla.
<laughs>
Evet.
Şuna bir parmak at dedim. Sesi dursun dedim bu. O ben atamıyorum.
Çıkacağım arkadaşlar.
O zaman ben atayım öyleyse o sesi dursun.
Çünkü e-postam göründü.
Sen mi atayım dedim.
İnşallah bakmamışsınızdır. Neyse ben orayı kapatacağım.
Sesi durmayıp bir şey değil. Ben değil bir çok muyarım değil.
Burada görevlerim var.
Murat'ın değil.
Gördüğünüz gibi bayağı gelmiş.
Sen atmasan ben atayım öyleyse.
Gözün de çıkar, götün de çıkar.
İniş.
Siz parmakla birbirinizi.
Oo.
Ananızın amına konun daha haberiniz olmaz.
He? What?
Mundar mundar geberin gidersiniz demirlerin altında.
O? Yalan.
Koyun
Leyla.
Yalan.
Ya kerim esprisini değil ya.
Oha.
İmanına Kur'an'la ölme başka, pisi pisine mundar mundar geberme başka.
Oha. <gasps> Oha.
Hepimiz başta ya. Bak o adam ne için gitmiş orada? O adam ne için?
Yok.
Aha Kerime. Kerime o adam ne için dolanmış?
Ya.
Aha aha. Bu bak
Ya Daryl değil mi? Sandık.
Murat dayı çok gitmiş bak ne demiş.
Sandık. Yok destek efsanevi.
Bir alıymış da.
Sandık. Oha. Sandık mı?
Ah!
Çüş. Bedava kutudan.
Baksana Mehmet Şengül nasıl gezdiriyor.
Yuh artık. Oha.
Bu adam gezdiriyor bu.
Bu da abime göstermem lazım.
Mehmet Şengül nasıl gezdiriyor baksana.
Oha. Sandık değil mi? Gözüm herhalde. Sandık değil mi bu? Sandık mı? Oha. Sandık. Dur bakayım. Yuh. Yuh artık. Sandık. Oha.
Yok.
Kardeş mardeş demedi.
Oğlum ne oldu lan? Yok yok. Sandy değil ya bu. Ya bu Daryl. Sandy'nin şeyini göstermiyor bana.
Yok amcasının oğlu.
Gözüm bozuldu benim yani.
Fazla olduktan sonra isterse babanın olur.
Biraz telefona baktım ya, gözüm bozuldu. Yok, gerçek bu. Abi gerçek mi? Şu an şaşkınım. Siz de görüyor musunuz benim gördüğümü?
Şeyimizin adamları da var. Bir poşet poşet oturuyor.
İnanmıyorum. Hayatımda ilk kez efsanevi çıkar.
Dedim poşetlerim artık.
Dedim ki Leon çıkartacağım.
Arka tarafa oturmaya hazırlamışlar.
Sandy çıktı oğlum. <gasps> İnanmıyorum şu an, yemin ederim.
Kendini
Yalan ya bu.
İyi la kadın. Şimdi ona yemek hazırlayın.
Mutluluktan kızgın emojisi atacağım. Gerçek mi bu? Yemin et. Oha. Gerçekmiş.
Orada da sen
Yok artık. Yok artık. Gerçek.
bana hazırlamayacaklar ben
Oha. Hemen bunu gruba yazmam lazım.
çok şükür elhamdülillah. Çok şükür.
Oha ya. Gerçekten çıktı.
Bu ne alacağım sen Değil mi?
Vallahi Sandy çıktı.
Ne alacağım dedim? 1000 lira alacağım. Başka ne alacağım?
Arkadaşlar Sandy çıktı.
Başka ne alacağım?
Farkında mısınız?
Pazar alacağım kendime bilmiyorum.
Ben bayram
Sandy çıktı. Görüşürüz arkadaşlar.